Evet arkadaşlar. Yarın videosunda daha beraberiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar bu Şahin Orhan yöntemiyle ötürdüğümüz kovanlardan biri. Üst tarafını doldurmaya başlamış. Sırlamış. Alt tarafı bu taraf komple dolu sırlıyor. Burada bir yüzüğümüz var sahte, onu bozuyoruz arkadaşlar. Bunu bozduk. Evet arkadaşlar. Bu böyle. Evet arkadaşlar. Balı doldurmuş. Hala işliyor. Bu tarafta dolu. Altta bir üç dört santim kadar örülecek petek var. Onu da herhalde bu ara halleder. Arkadaşlar, arkadaşlar. Komple dolu bir çıta. Gözüküyorsa parlıyor. Bunu doldurmuş, sırlıyor. Arka taraftan ufak ufak başlamış. Evet arkadaşlar, sırlıyor. Bunu da doldurmuş. Hemen hemen iki kiloluk bir çıta. Görünüyorsa parlıyor zaten balımız. Arkadaşlar ben bu arılara besleme yapmıyorum. Doğadan ne gelirse o. Evet arkadaşlar. Bu çıtamız da ona keza doldurmuş. Ufaktan sırlamaya başlamış. Bu tarafta öyle. Evet arkadaşlar. Bu çıtamızı hafif ballamış. Öbürleri kadar olmasa da yine bal var. Arı gevşek dursun diye bu çıtaları hep kabarmış attıydım. Arı işledi bunları. Ufak ufak bal durumuna göre. Evet arkadaşlar. Gözüküyorsa parlıyor. Balı doldurmuş bunları. Arka taraftan ufak ufak sırlamaya başlamış.
Arkadaşlar, arıcılıkta arının nüfusuyla bal aynı doğru orantıda gider. Ne kadar çok nüfus varsa o kadar çok bal alınır. Benim sekiz kovanım var. Burada komple. Ben bunların dört tanesini bala gönderiyorum. dört tanesi destek kovanı. Hemen hemen diyebilirim ki sekiz kovandan aldığımızı bu arılardan alacağız inşallah. Orta kata açtık ballığı. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar üst taraf komple kemer sırlamış. Yalnız bu yavrunun çıktığı yer komple polen. Bu tarafta aynı. Bal ve polen. Bunu polenlemiş arkadaşlar. Ama üst taraflarına, altlarına komple balı basmış. Ortaya da polen basmış. Gözüküyorsa komple ballı bir çıtamız. Ballamış. Yavaş yavaş sırlamaya da başlamış. Artık arkadaşlar hava serinliyor. Arımız artık bundan sonra yavaş yavaş sır işine başlar. Gecelerin serinlemesi gerekiyor sır yapması için. Evet arkadaşlar. Komple dolu. Hemen hemen yarılamış, sırlamış. Ve o şekil geliyor arkadaşlar. Bundan sonra arımız sır işini bitirir arkadaşlar. Sezonun bitmesine on on beş gün var. Evet, bunu da hemen hemen yarı yapmış. Balı doldurmuş. Arkada o şekil. Bir taraftan olgunlaştırıyor. Bir taraftan sırlıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir karakovanım var burada. Aynı şekil. Boş gözü yok, doldurmuş. Tamamlamamış daha. Yavaş yavaş bir taraftan da sırlıyor, bir taraftan karakovanı dolduruyor. Ondan sonra arkadaşlar bir karakovanım daha var. Buna bakalım. Balı doldurmuş gözüküyorsa. Hem peteğe örüyor, devam ediyor. Hem de yavaş yavaş sırlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunları eş dost geldiği zaman yesin diye yaptırıyoruz. Ya bu arıcılıkta bir nevi kafamızı dinliyoruz. Bu da arkadaşlar komple dolu işte. Doldurmuş, üst taraftan başlamış sırlıyor. İnşallah güzel bir sezon geçti arkadaşlar. Allah emeğimizi zayi etmesin. Kimsenin emeğini de zayi etmesin. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar arı getirmiş, basmış. Bir taraftan da var gücüyle sırlamaya başlamış. Yukarılardan, yukarılardan, aşağılardan. Denk gelen yeri sırlıyor arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar alt kata da bakmak istiyorum. Çünkü on gündür açmadım. on gündür açmadığımız için işte on gündür açmadık. Bu yüzden on gündür açmadık. Alt katına bir bakalım arkadaşlar. Çünkü arımızın mevcudu yoğun. Bakmazsak arımız patlayabilir. Bir bakalım arkadaşlar. Bunu boş çıta vermişim, karakovan. Örüyor, ballamış bunu. Arkadaşlar mevcut biraz fazla gibi, çırpayım şuraya. Evet arkadaşlar. Komple yavrulu bir çıta. Evet arkadaşlar, burada da sürprizimiz var. Burada da bir tane sürpriz yumurtamız var. Evet arkadaşlar. Memeyi bozduk. Şimdi arkadaşlar, arıcılıkta temel esas olan arıya kat vurduğun zaman haftalık veya on günde bir bunun kontrolü yapılacak. Evet, bu da aynı şekilde işte. Göründüğü gibi her taraf yavru. Üstler kemer bal. Yanlarda az bir polen görüyorum. Ortalar komple yavru. Bu tarafta aynı şekil. Yani arkadaşlar bu arıcılıkta dikkat edilmesi gereken bir şey. Arkadaşlar komple yavru, ortalar komple günlük kurt basmış. Kenarlar komple yavru gördüğünüz gibi. Buraya da ortalara yavruyu basmış günlüğü. Arkadaşlar üç çıta oldu şimdi. üç.
Yani arkadaşlar ızgara arıcının sigortası. Çok yoğun. Evet arkadaşlar. Komple yavru arkadaşlar. Aha görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Komple ortaları kurt. Kenarlar yavru görünüyorsa kamerada. Üstler kemer bal. dört arkadaşlar, dört çıta yavru oldu şimdi. Burada bir çıtamız var arkadaşlar. Bu çıta karakovan komple doldurmuş. Komple bal, yavru yok bunda. Evet arkadaşlar, kalan yerlerini örüyor. Bir taraftan da sırlıyor. İşte kopacak. Evet arkadaşlar. Bir kara kovanım daha var burada. Bunların ikisini yan yana koymuşum. Evet arkadaşlar, bu kara kovan da komple yavru. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz komple yavru. Evet arkadaşlar, bir gol daha attılar bize. İki tane meme var. Bir tanesi içi sütlü. Bir tanesi kapanmış. Evet arkadaşlar, onu da bozuyoruz. Evet arkadaşlar, iki meme de burada var. Bir tanesi kapanmak üzere, sütlü içi. Dolu meme yani. Evet, bu da komple yavrulu karakovanımız. Bunlar artık bal akımına yetişmez. Ama işte aramızda arkadaşlar. Evet arkadaşlar.